Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Troll Fighter oynayacağız. Ben şunları açmış. Yok, açmadım. Ne oluyor arkadaşlar? Neden şöyle benim hiçbir şeyim yok? Bir dakika, ben bir şeyler aldım. Ben şunu aldım. Bana ne oluyor? Ne oluyor lan, ben hepsini almıştım. Aldım. Şurada var. Memati de var. Aykut'umuz var. Ne? Bunu alalım arkadaşlar. Şu ne lan? Bu ne lan? Gaffur. Ayı Gaffur. Tamam. Neyse hadi başlayalım. Start. Yok, oyna. Turnuva yapalım. Turnuva. Hay ana. Arkadaşlar burayı siz geçebilirsiniz. Vallahi ben böyle yeni başladığım için kanalıma geçmeyi bilmiyorum. O yüzden siz geçebilirsiniz. Siz geçebilirsiniz. Tamam. Bu ne lan? Oha. Yoha ananı. Kim? Şunu ben de açtım ama. Oğlum oyunda girince arkadaşlar ben de şöyle açıktı. Ben de şu açık değildi. Bak ben de şu açıktı arkadaşlar. Şimdi ne olduysa bilmiyorum. Sesini de açalım bir dakika arkadaşlar. Memati. Memati. Hadi bakalım. Seni hiç alakadar etmez.
Elma yiyorum.
Şaka lan şaka.
Hayırdır? Seni hiç alakadar etmez.
Ay iki tane ananı.
Usta. Elma yiyorum. Usta. Hayırdır? Seni hiç alakadar etmez. Al gülüm. Usta. Usta. Seni hiç alakadar etmez.
Gel lan oru. Neyse.
Seni hiç alakadar etmez.
Nerede?
Usta. Usta.
Şaka lan şaka.
Seni hiç alakadar etmez.
Gel lan buraya.
Hayırdır? Seni hiç alakadar etmez.
Yolos. Oğlum ben anlamadım ki oynam. Ben neredeyim? Ben kimim? İkimiz de Memati'yiz amına koyayım.
Usta. Hayırdır?
İkimiz de Memati'yiz.
Al gülüm.
Al bunu.
Hayırdır? Al.
Şaka lan şaka.
Usta. Elma yiyorum. Hayırdır?
Gel lan buraya. Sus.
Elma yiyorum.
Şaka lan şaka.
Sus lan. Ben senin elmanı.
Şaka lan şaka.
Ha.
Al gülüm.
Şaka lan şaka. Seni hiç alakadar etmez.
Al lan. Al amına koyayım.
Şaka lan şaka.
Al lan.
Al gülüm. Usta. Hayırdır? Al gülüm. Seni hiç alakadar etmez. Hayırdır?
Hay an. Neyse arkadaşlar. Oğlum ben turnuva Memati kazanamadı. Aykut. Şunu. Aa, bu kim lan? Kara Murat benim. Dın dın. Osman Aga.
Hepinizi döverim lan.
<laughs>
Bağırmayacaksın Anton. Kelleni almaya niyetliyim. Bağırmayacaksın Anton.
Bağırmayacaksın Anton.
Kelleni almaya niyetliyim.
Caman.
Ağzının yerini biliyorum. Kara Murat benim. Kelleni almaya niyetliyim.
Kara Murat benim. Gel lan.
Bizans kargası.
Hadi bakayım. Al iki de
Kara Murat benim. Hepinizi döverim lan.
Kara Murat benim.
Hepinizi döverim lan. Ağzının yerini biliyorum.
Hepinizi döverim lan.
Bizans kargası. Bağırmayacaksın Anton.
Bağırmayacaksın. Ha, aman. Gel lan.
Kelleni almaya niyetliyim.
Kelleni alırım senin. Ananı.
Ağzının yerini biliyorum. Hepinizi döverim lan.
Hepinizi döverim.
Kara Murat benim. Kelleni almaya niyetliyim. Ağzının yerini biliyorum.
Hadi. Caman güçlüymüş lan.
Hepinizi döverim lan. Bağırmayacaksın Anton.
Caman güçlüymüş lan.
Hepinizi döverim lan. Kelleni almaya niyetliyim. Bağırmayacaksın Anton.
Gel lan buraya.
Hepinizi döverim lan. Ağzının yerini biliyorum. Bizans kargası.
Hadi lan neye zıplıyorsun?
Hepinizi döverim lan. Kara Murat benim.
Hadi.
Bağırmayacaksın Anton. Hepinizi döverim lan.
Hadi. Gel lan.
Kelleni almaya niyetliyim. Bağırmayacaksın Anton. Bizans kargası.
Gel lan.
Kara Murat benim.
Oo, hadi bak. Bu kim lan? Ha.
Hepinizi döverim lan. Hepinizi döverim lan.
<laughs> Hepinizi döverim lan.
Hepinizi döverim lan.
Hayırdır lan? Hayırdır lan kardeş?
Kara Murat benim. Hepinizi döverim lan.
<laughs> Ne diyorsun lan?
Ağzının yerini biliyorum.
Kelleni almaya niyetliyim.
Bağırmayacaksın Anton. Kara Murat benim.
<laughs>
Bizans kargası.
Ağzının yerini biliyorum. Hepinizi döverim lan.
Bak sana buradan bir koyarım var ya Medine dilencisi olursun ha.
Hayırdır lan?
Kelleni almaya niyetliyim.
Bağırmayacaksın Anton.
Hayırdır lan? Hayırdır lan?
Hepinizi döverim lan. Kara Murat benim.
Kara Murat benim.
Kara Murat benim. Hayırdır oğlum la dur lan.
Ağzının yerini biliyorum.
Bizans kargası.
Hayırdır oğlum lan.
Bizans kargası.
Ganyotçu. Ganyotçu.
Kara Murat benim.
Hayırdır lan?
Hepinizi döverim lan.
Masterchef. Neyse dur.
Hepinizi döverim lan.
Yetti ulan artık.
Bağırmayacaksın Anton.
<laughs>
Hepinizi döverim lan.
Yattım.
Hepinizi severim.
Hepinizi döverim lan.
Yetti ulan artık.
Bağırmayacaksın Anton.
Bom.
Patladı.
Kara Murat benim.
Yetti ulan artık.
Ağzının yerini biliyorum.
Patladı.
Benim adım Kerim.
Yetti ulan artık.
Ağzının yerini biliyorum.
Patladı.
Kara Murat benim. Hepinizi döverim lan.
Kara Murat benim.
Hepinizi döverim lan.
<laughs> Dur lan ateş etme.
Kelleni almaya niyetliyim. Ne var cadaloz?
Hayırdır lan?
Bağırmayacaksın Anton. Kara Murat benim.
Kelleni almaya niyetliyim.
Ne? Bom.
Bağırmayacaksın Anton. Hepinizi döverim lan.
Mesela yani.
Hepinizi severim. Kara Murat benim.
Ben.
Yetti ulan artık.
Hadi bakayım. Hadi bak. Ne? Ne diyorsun lan? Aç. Aç bir tane. Hadi. Ayağımla. Tamam. Ah! Üf. Üf üf. Aykut. Bu sefer Aykut al. Neyse boşver. Neyse dur bir dakika. Neyse oyna. Turnuva. Hadi bakalım. Aykut. Aykut. Osman Aga'nın şeyi falan filan işte. Hayırdır lan?
Nasip de varsa.
Kes lan FETÖ'cü.
Sen çekeceğim mi? Nasip de varsa.
Hadi lan.
Çıksana. Bu kadar.
Sen kime dışarı çık?
Ya Aykut bu işin yok.
Sen kime dışarı?
Osman Gültekin sen misin?
He.
Bu kadar.
Masterchef bacağımı ısırıyor.
Bu kadar.
Arkadaşlar aslında kafası ayağıma geldi ya.
Nasip de varsa.
Yani bacağıma.
Çekeceğim mi? Kes lan FETÖ'cü.
<laughs> Kes lan.
Çeksene. Nasip de varsa. Kes lan FETÖ'cü. Çeksene. Bu kadar. Lan çekeceğim mi?
Hadi bakayım gel lan.
Can Aykut uçuyor.
Hadi bakayım. Dede ile biz.
Lan çekeceğim mi? Yavaş yavaş oluyor. Hain. Bu kadar.
Hayır.
Lan çekeceğim mi? Kes lan FETÖ'cü. Hain. Yavaş yavaş oluyor. Lan çekeceğim mi?
Laiklik elden gidiyor.
Hain. Yurttaş yapıyor burada. Hain. Can Aykut uçuyor.
Aykut Elmas burada oğlum. Hayırdır la.
Kes lan FETÖ'cü.
Kes lan.
Hain. Lan çekeceğim mi?
Siktir git.
Nasip de varsa.
Biz kazandık. Ama arkadaşlar şu turnuva bittikten sonra videoyu kapatacağım.
155'i ararım. 155'i ararım. Nasip de varsa.
Yani daha ödevimi yapacağım. O yüzden
155'i ararım.
ara lan. Ara lan.
Kes lan FETÖ'cü. 155'i ararım.
Kes lan. Ha.
Bu kadar.
Ha.
Hain. Yavaş yavaş oluyor. Aykut uçuyor. Hain.
Salak salak konuşma be.
Laiklik elden gidiyor.
Hadi bak. Arkadaşlar bu bittikten sonra videoyu kapatacağım.
Lan çekeceğim mi? Yavaş yavaş oluyor.
Bu zaten çok güçsüz arkadaşlar. Yani güçlü.
Bu kadar.
Güçlü de ben burada oynadım.
Kes lan FETÖ'cü.
Şöyle bu çok şey yapamıyor. Oh.
Bu kadar. Uçuyor. Lan çekeceğim mi? Bu kadar. Osman Gültekin sen misin?
Hı?
Nasip de varsa.
Dur ikinci tur.
Lan çekeceğim mi? Bu kadar.
Gel lan. Hadi. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Lan çekeceğim mi? Kes lan FETÖ'cü. Bu kadar.
Emine ne alaka lan? Piç. Tövbe tövbe. Hı.
Bana para ver. Kes lan FETÖ'cü. Lan Aykut bu kadar.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Neyse, abone olun ve like atmayı unutmayın ve haydi bay bay.